Herkese merhaba. Bugün çekim yasasından bahsedeceğim. Daha doğrusu psikolojiyle alakası. Benim bazı rahatsız olduğum durumlar, bu bilginin gerçekten bilimsel bilgiymiş gibi kabul görmesi ve anksiyete, O K B yaşayanların bundan e, olumsuz etkilenmeleri üzerine duracağım. Gönderiler kısmında bir soru sormuştum. Düşüncelerin ve duyguların çekim gücü var mıdır diye. Çoğu kişi evet diye işaretlemiş. Gerçekten böyle mi? Hep birlikte bakalım. Çekim yasası sözlerin ve düşüncelerin evrene enerji yayarak bazı sonuçları etkilediği fikrine dayanıyor. Kişi inanıyorsa ve iyi sözler söyleyip iyi şeyler düşündüğünde daha iyi şeylerin olabileceğini varsayıyorsa bunda bir sıkıntı yok. Çünkü inanç tartışılabilen bir konu değil. İnsanlar birçok şeye inanabilir. Batıl inançları da olabilir. Başka türlü inançları da olabilir. Ama ne zaman inanç olmaktan çıkıp e, bilimsel bir gerçekmiş gibi, herkes buna uymak zorundaymış gibi ya da her bir sözün, her bir e, düşüncenin çok büyük etkileri varmış da işte bundan sakınmamız gerekiyormuş, buna ayrı tedbirler almamız gerekiyormuş, hayatımızı değiştirmemiz gerekiyormuş. E, ya da olur da e, nahoş bir şey düşünüp söylersek mahvolduk. Buna geçmiyorsa hiçbir sıkıntı yok. Ama ne zaman bu saydıklarım oluyorsa orada e, mantıksız işler var demektir. Birkaç açıdan çekim yasasına e, itibar edemeyiz. Birincisi nedensellik önyargısı. Nedensellik önyargısını şöyle açıklamak istiyorum. E, A olayı B olayından önce olduğu için B olayının nedeni olmaz. İyi bir şey düşündük, iyi bir şey oldu. İyi bir şey düşündüğümüz için iyi bir şey olmadı. Genelde bu neden sonuç bağlantısını kurduğunda kişi kötü bir şey düşündüm, ardından kötü bir şey oldu. O zaman buna düşüncelerim sebep oldu diyebilir. Halbuki o olacağı vardı. Olacak olaydı. Ondan önce düşüncelerin olması onun olmasını ne engelleyebilir ne gerçekleştirebilir. Düşüncelerin böyle bir gücü yok. En fazla e, düşünceler olumlu olduğunda, daha iyimser olduğunda kişiyi rahatlatabilir, daha motive edebilir, daha çözüm odaklı olmasına yardımcı olabilir ama o kadar. Yine de iyi düşündüğümüzde iyi şeyler olacağını garanti edemeyiz. Öyle bir e, prensip yok. İkincisi algıda seçicilik. Diyoruz ya inanç kısmı. Eğer biz bir şeye inanıyorsak o inancı destekleyen şeyleri bulma eğiliminde oluyoruz. Bu bazen e, felaket düşünceleriyle de ilgili olabiliyor. Yani eğer genelde korktuğumuz bir sonuç varsa sanki e, tüm dünya bir olmuş da o korktuğumuz sonuca doğru gidiyormuşuz, her şey aleyhimize çalışıyormuş gibi ipuçları toplayabiliyoruz. İşte bu çekim yasasında da benzer bir algıda seçicilik mevcut. Bir insan eğer olumlu düşüncelerinin ya da sözlerinin olumlu sonuçlara sebep olduğuna inanıyorsa hep olumlu düşündükten sonra gerçekleşen olumlu şeyleri kaydetmeye başlar ya da fark etmeye başlar. Ama halbuki olumlu düşündüğü halde bir sürü olumsuz şey de olmuştur. Onları dışlar. Üçüncüsü e, Bu kuantum fiziğiyle açıklanmaya çalışılıyor ama kuantum fiziği her defasında bunu reddediyor. E, düşüncelerin, sözlerin, e, sinyal, frekans, e, davranışları, dünyayı akışı etkileyecek gibi bir e, gücü yok. Bu ancak işte kişi ona inanmayı seçiyorsa e, dünyayı da o bakış açısından yorumluyor. Tamamen e, yorum hatası. Peki e, düşüncelerin, sözlerin rolü nedir e, hayatımızda? Bir cümle var. E, Konfüçyüs müydü acaba? E, işte düşüncelerinize dikkat edin, sözleriniz olur. Sözlerinize dikkat edin, davranışlarınız olur falan diye. Bu böyle bir şey yok. E, bu çok büyük bir genelleme e, ve e, birçok kez de bunun e, olmadığına dair kendi hayatınızda da kanıtlar bulmuşsunuzdur. Hatta uğraşırsak burada bile bulabiliriz. Kafa karışıklığı şurada başlıyor. Düşünceleri birer gerçekmiş gibi değerlendirmekle ilgili. Yani biz aklımıza gelen e, şeylerin sadece aklımıza geldiği için ya da bizi korkuttuğu için e, bir anlamı, bir gücü e, olduğunu varsayarsak, orada bazı düşünme hataları yaparsak, buna göre de e, tedbirler alıp davranışlarımızı değiştirirsek, işte bu e, yorumlarımızın, düşünme şeklimizin e, bizi olumsuz etkilemesi örneğidir. Yani başımıza kötü bir şey geleceğini düşünmekle başımıza kötü bir şey gelecek bilgisi tamamen farklı şeyler. Mesela birisi şöyle bir bağlantı kurmuş olabilir. Eğer kapıyı yeterince kontrol etmezsem hırsız girebilir. Bu yüzden defalarca kez kendini kontrol ederken bulabilir. Oysa daha fazla kontrol etmek daha fazla güvenlik sağlamaz. Ya da hırsızın girip girmemesi sadece bizim kapıyı kilitleyip kilitlememizle alakalı değildir. Ama orada kişi sadece eğer yeterince kontrol ederse ya da kendi tahmin ettiği kadar kontrol ederse, o sınırı neyse, e, istediği sonucu alacağını e, umması, burada bir hata var. Yanlış inançlar ve otomatik düşünceler e, hayatları olumsuz etkileyebiliyor. Ama bu onların gücü olduğu için değil ya da aklımıza geldiği için e, gerçekleşme ihtimali olduğu için değil. Demin verdiğimiz örnekler gibi e, bir felaket senaryosu geliyor. Bu aslında tek başına sadece rahatsız edicidir. Ya da bir kişi o kadar artık alışmıştır ki umursamaz bile. Hah, bu da yine herhangi bir felaket senaryosu der, çıkar işin içinden. Ama eğer bir kişi, ooo işte bu çok önemli, böyle bir şey olursa buna dayanamam, e, bunun olmaması için neler yapabilirim, düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor ama henüz olmadığı için olmayan bir şeyi nasıl engelleyeceğini bilemiyor, çaresizliğin içine giriyor. Eğer engelleyemezsem bu başıma gelecek anlamına gelir diye tekrar bir yorum yapıyor üzerine, tekrar e, canı sıkılmaya devam ediyor. Hah, o düşüncenin verebileceği rahatsızlık bu. Onunla vakit geçirmek, çözümden uzaklaşmak, hatta bazen sorgulanmaması gereken ya da sorgulanmaya değmeyecek konularda vakit harcamak sadece bunlara sebep olur. Yoksa o korktuğumuz şey Tam olarak gerçekleşecek ve e, biz e, asla başa çıkamayacağız, mahvolacağız, hikaye orada bitecek. Bunları söylemek imkansız. Ama aklımıza gelen düşünceleri yorumlama şeklimiz doğru değilse, e, mantıksız taraftaysa e, daha olumsuz e, hissediyoruz. E, moralimiz bozuluyor, çözüm seçeneklerinden uzakta kalıyoruz, kendimizi çaresiz hissedebiliyoruz. Ama sağlıklı ve mantıklı tarafa geçebildiğimizde işlevselliğimiz devam ediyor, e, kararlarımızı daha makul alabiliyoruz ve hayatımız olumlu yönde ilerliyor. Ne kadar olumlu da olsa, ne kadar olumsuz da olsa düşünceler sadece düşünceler. İhtimaller sadece ihtimaller. Bu onları gerçek yapmaya yetmez. Ama bir insan iyi şeyler umuyorsa, iyi düşünüyorsa daha fazla motive olup daha fazla emek sarf edebilir ve bunun sonucunda daha iyi şeylere ulaşabilir. Ama çok emek sarf ettiği halde, çok inandığı halde başarısız da olabilir. İşler ters de gidebilir. Ya aslında sadece bizim düşüncelerimizle, çabamızla e, elde edeceğimiz sonuçları garanti etmeye çalışmak yanlış. Böyle bir bağlantı yok. Ya da bir kişi çok e, korktuğu için e, sadece tehlikeli şeyler, olumsuz şeyler yaşar mı? Hayır, yaşamaz. Ama olumsuzluğa odaklandığı için ve e, hiçbir şekilde iyi olan şeyler ona yeterli gelmediği için, önemsiz geldiği için, onlar zaten olması gereken şeyler gibi geldiği için aklı hep diğer geri kalan, e, gelecekte olan, henüz yaşamadığı e, olumsuzlukların olup olmayacağı ile ilgili olacağı için o büyük ihtimalle daha az hayattan tad alır, daha morali bozuk olur, daha tetikte yaşar. Ama bu kötü şeyler yaşadığını göstermiyor. Sadece odağının olumsuzluk arayışında olmasıyla ilgili. Umarım daha fazla kafa karıştırmamışımdır, bir netlik sunmuşumdur. Ama eğer kafanızı karıştıran bir kısım olduysa da ya da eklemek istedikleriniz olursa da yorumlara yazarsınız, ben de cevaplamak isterim. E, çekim yasası ile ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. E, aslında bu çekim inancı diyelim. Yasası da çok e, ters bir anlam ama çekim gücü de diyebiliriz. Evet. İnanç kısmında hiçbir problemim yok. Ama e, bu seanslara bazen büyük bir e, kafa karışıklığı olarak geliyor. Ben o yüzden üzerine durmak istedim. Yoksa insan, e, herkes istediğine inanabilir. Ama bunu dikte etmek ve bu e, doğruymuş gibi e, kanıtlar e, sunmaya çalışmak, bunlar e, tamamen dolandırıcılık. O zaman başka videolarda görüşmek üzere.